Deniz Bey'e dönecek olursak, hem dizi projeleriniz çok fazla hem film projeleriniz çok fazla. Ama tabii Kanıt daha ilginç bir yerde duruyor galiba, değil mi? Biteli sanırım 13 yıl mı oldu Kanıt dizisi biteli?
<laughs> Evet.
<laughs> Ve hala galiba yayınlanıyor değil mi bir şekilde?
Evet, bazıları için bitmedi hiç yani. Ve benim için de hiç bitmedi, evet.
Nasıl bir etkisi var kariyeriniz üzerinde?
Yani çok dalgalı. Bazen <laughs> bazen çok güzel. Geçenlerde benden çok yüksek boylu, böyle iri yapılı bir kız, bir mağazadayım, yürüyorum. Yanıma geldi koşarak. Deniz abi ben seni çok seviyorum, şöyle şöyle izliyorum seni, kanıt falan dedi. Kaç yaşındasın ki sen dedim yani. Büyük gösteriyor, iri gösteriyor ama küçük gibi de. Yani 14 yaşındayım ben dedi. Ya dedim biz diziyi çekerken sen 3 yaşındaydın yani. Çünkü 12-13 sene oldu dizi biteli. Ben işte izliyorum YouTube'dan, internetten falan. Yani hani o yaş kitlesini de hala, ki çok genç yaş kitlesini de hala şey yapıyor, çekiyor kendini anladığım kadarıyla. Beni çok seven teyzeler var mesela.
Evet, onu görüyoruz.
Oğlum sen benim aynı oğlum gibisin işte.
<chuckles>
Hala bu etkiyi alıyor musunuz?
Dayım gibi. Hala, hala.
Aa, gerçekten ilginç bir etki.
Evet. O öyle bir şey. Yani karakterin de orada tuhaf bence bir şey, bir ilgisi, alakası var.
Evet, karakteri de favori karakterleri oluyor galiba.
O böyle muzur, herkesin, her evin böyle bir çocuğu olabilecek bir karakter. Ya ben memnunum yani onun varlığından. Bir şekilde orada duruyor. Yani beni rahatsız da etmiyor. Yani gideceğim yere de engel olmuyor falan. Ama iyi oluyor yani.
Evet, az önce ekibimizden biri de sizi yakalamış zaten. <laughs>
Evet.
Evet, hayranı var burada,
<laughs> Çok, çok güzel
Evet.
hayranlar.
ellerinden bir sade kahve içtim. Belki de o kadar güzel yapmayacaktı bana yani.
O şahane. <laughs> Evet,
<laughs> Kanıtta oynamasaydı.
Evet, yani getirileri var tabii çeşitli.
gerçekten öyle bir durum da var. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Böyle getirileri de var, evet.
Teşekkür ederim.